Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kilo alma, kilo verme ve kilo koruma için çok çok önemli bir konuyu konuşacağız. Konumuz hemen her sohbetimizin içerisinde yer alan metabolizma. Siz de bilirsiniz, metabolizmanın yer aldığı sohbetlerde iki grup vardır. Bir grup yiyip yiyip kilo almayanlar, diğer grupsa bu gruba imrenen ve sürekli metabolizma yavaşlığından şikayet edenlerdir. İşte şimdi bu durumun ana sebebi olan metabolizmayı yakından inceleyeceğiz. Buyurun videoya geçelim. Vücudunuzu siz dinlenir haldeyken bile çalışan ve asla durmayan bir makine gibi düşünün. Dinlenme halinde veya uyurken dahi hücreleriniz, organlarınız, dokularınız sizi canlı tutmak için, yani bu makineyi çalıştırmak için birer işçi gibi hareket ederler ve çeşitli kimyasal süreçlere girerler. İşte tüm bu kimyasal süreçler için gerekli minimum enerji miktarına bazal metabolizma hızı diyoruz. Hepimizin metabolizması farklı. Peki metabolizmayı hangi faktörler değiştiriyor? Hangi faktörler metabolizmaya etki ediyor? Gelin bunları birlikte inceleyelim. Birinci faktörümüz yaş faktörü. Büyüme dönemlerinde metabolizmamız hızlıyken yaşlandıkça her on yılda bir metabolizma hızı yüzde iki oranında azalır. Bunun sebebi kas kayıplarının artmasıdır. Yaşlıların kilo alma nedenlerinden birisi de budur. Diğer bir faktör de cinsiyet faktörü. Erkeklerin ve kadınların vücut yapıları testosteron ve östrojen hormonlarından dolayı farklıdır. Erkeklerin yağ yüzdesi kadınlara göre daha düşüktür ve kas oranı daha fazladır. Bu nedenle erkeklerin metabolizmaları daha hızlıdır. Genel olarak erkeklerin fazla kilo almamaları ve aldıkları kiloları da hızlı bir şekilde vermelerinin nedeni budur. Diğer bir faktör de genetik faktörü. Maalesef değiştiremediğimiz bir faktör. Ailemizde kilolu ve metabolik hastalıkları olan kişilerin bulunması metabolizma hızımızın yavaş olmasının nedenlerinden birisi olabilir. Metabolik hastalıklar ve hormonlar da metabolizmayı etkileyen faktörlerden birisidir. Tiroid hormonu azlığı, kortizol hormonu fazlalığı, insülin direnci ve diyabet gibi durumlar metabolizma hızımızı yavaşlatabilir. Stres de metabolizmayı değiştiren faktörlerden birisi. Stresli olduğumuz durumlarda adrenalin hormonumuz arttığı için metabolizmamız hızlanır. Ancak bununla birlikte kortizol hormonunun da aşırı yükselmesi metabolizmamızı yavaşlatır. Bu durum uzun vadede sağlığımızı olumsuz etkiler. Diğer bir faktör vücut ısısı. Vücut ısımızın her yarım derece artışı metabolizmayı yüzde yedi oranında hızlandırır. Bu yüzden ateşli hastalıklarda metabolizmamız hızlanır. Gebelik ve emzirme dönemleri de metabolizmayı etkileyen faktörlerdendir. Gebelik döneminde annenin ve bebeğin ihtiyacını karşılamak için annenin enerji ihtiyacı artar. Bu yüzden metabolizması hızlanır. Emzirme döneminde de benzer şekilde süt üretimi olduğu için annenin enerji ihtiyacı artar ve metabolizma hızı yüksektir. Diğer bir faktör de uyku. Uyku sırasında bazal metabolizma hızımız normal durumdan yaklaşık yüzde on kadar daha aşağı iner. Bunun nedeni de kas tonusu denilen hafif kas gerginliğinin ve merkezi sinir sistemi aktivitesinin azalmasıdır.
Evet, en önemli faktörlerden birisi de vücuttaki kas miktarıdır. Dinlenme durumunda dahi kaslar yağlardan daha fazla kalori yakarlar, daha fazla enerji harcarlar. Bu yüzden kas miktarı fazla olan bir kişinin metabolizma hızının daha hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle bir örnekle açıklayalım. A kişisi ve B kişisi. Bu iki kişi de aynı cinsiyette, aynı boya ve aynı kiloya sahip. Ancak A kişisinin yağ oranı yüzde otuz üç, B kişisinin yağ oranı yüzde kırk üç. A kişisinin, yani yağ oranı az olan kişinin metabolizma hızı daha yüksektir. Egzersiz yapmak da önemli faktörlerden birisi. Egzersiz sırasında çok fazla enerji harcarız. Egzersizi bitirdikten sonra da vücudumuzu toparlamak için ekstra enerjiye ihtiyaç duyarız. Bunun için metabolizmamız hızlanır. Bunun yanında egzersizi hayatımıza katmak, bir yaşam tarzı haline getirmek de kas miktarımızı artırıp yağ oranımızı azaltacağı için metabolizmamızı hızlandıracaktır. Kafein ve nikotin gibi kalp atışını artırarak uyarıcı etki gösteren ürünler bazal metabolizmayı hızlandırır. Bazı ilaçlar da bunlara benzer etkilerle veya tiroid hormonu, insülin hormonu, kortizol hormonu üzerinde etkiler yaparak bazal metabolizma hızını değiştirirler. Diyet de bazal metabolizmayı değiştiren önemli faktörlerden birisidir. Şok diyetler uygulamak, sık sık diyet yapmak, sürekli kilo alıp vermek, hızlı kilo vermek adına uygulanan bazı kısıtlayıcı programlar bazal metabolizma hızını yavaşlatabilir. Bunlar dışında diyetin içeriği de bazal metabolizma hızını değiştirir. Özellikle protein ağırlıklı beslenme programları bazal metabolizma hızını artırırlar. Bazal metabolizma hızını bilmek kilo kontrol programları için çok önemli. Eğer siz de bazal metabolizma hızınızı merak ediyorsanız aşağıda sizler için web sitemin linkini bırakıyorum. Oradan bazal metabolizma hızınızı otomatik olarak hesaplayabilirsiniz. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, daha fazlasına ulaşmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.